Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Sen Çal Kapımı dizisi hakkında konuşacağım arkadaşlar. Hadi geçelim videomuza. Türkiye'nin en popüler kanallarından olan Fokus, Sen Çal Kapımı yapımı ile seyircilerin ilgisini çekmeyi başarmıştır. Yapım büyük bir izleyici kitlesine ulaşmayı başarmıştır. Sen Çal Kapımı severler Sen Çal Kapımı otuzuncu bölüm full izle hakkında merak ettikleri konular için bilgi arayışına girmişlerdir. Yapım izleyicilerinden büyük beğeni toplamış olup her bölümü merakla izlemektedir. Sen Çal Kapımı her geçen gün daha çok popüler olurken izleyenler Sen Çal Kapımı otuzuncu bölüm full izle hakkında daha çok bilgilendirmek için çaba harcamaktadır. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.